Hepinize merhaba. Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Bölgenin en lüks villalarından birine sahip olmak istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. Efeler Mahallesi ile Hisar Mahallesi'nin kesiştiği noktadayız aslında. Burası Hisar Mahallesi geçiyor ama Hisar Mahallesi çok büyük. Hisar Mahallesi'nin çok iyi yerleri de var. Bazı yerleri burası kadar iyi değil. O yüzden yanlış anlaşılmasın diye Efeler Mahallesi dedim. Burası Villalar Bölgesi. Villalar Bölgesi'nin en iyi yerindeyiz. Bana göre en iyi yerindeyiz. Ona siz de tabii yerinde görüp karar verirsiniz. Burası full deniz manzaralı, önü kesinlikle kapanmayan muhteşem bir villa. Villalarımız 26 milyon 500 bin TL'den başlıyor, 35 milyona kadar çıkıyor. Biz köşe alanı çekiyoruz. Burası 35 milyon. Fakat şöyle yan taraftaki evlere de bakınca 3-4 tane villamız vardı. Biri satıldı, 3 satılık. 26,5 milyon, 26 milyon 500 bin TL olan da var ama burası 35 milyon. Buranın arsa payı daha büyük ve köşe başı olduğu için fiyatı bu şekilde belirlemiş inşaat firması. Şöyle bahçe kısmından başladık. Bahçe kısmından devam ediyoruz yine. Şimdi burada bahçenin ön tarafı işte çeşitli ağaçlarla süslenmiş. Burası havuzu. Havuzu çok geniş. Gerçekten çok geniş. Bazı sitelerde kullanılan genişlik burası. Yaklaşık 35 metrekare bir havuzumuz var. Dediğim gibi geniş bahçe alanı var. Her villanın bahçesi genişliği bu kadar ama burası 20 metrekare daha büyük. Fiyatı tekrar ediyorum. Fiyatı 26 milyon 500 bin TL. Bu çektiğimiz villa 35 milyon TL. 26 milyon 500 bin TL olan villa da bu çekeceğimizin aynısı. Biz buranın görüntüsü daha iyi diye burayı çekmek istedik. Şimdi havuzumuzdan bahsettik. Havuzumuz burası. Burası güneşlenme alanı. Bahçe peyzajı tamamlanmış, iskanı alınmış, evrak eksiği yok, oturuma hazır. Şimdi buranın otoparkını da gösterelim. Çelik kapıdan girelim içeriye. Çelik kapıdan girelim. Şöyle bir basamak çıkıyoruz. Şimdi burası otopark. Her villanın kendine ait otoparkı var. Bu başkanım Serhat Yardımcı'nın arabası. Bu da bizim Düldül. Şimdi şöyle villalarımızın giriş kısmı buradan başlıyor. Böyle her villanın kendine ait otoparkı var. Yani bir araçlık, işte yanına da ufak tefek şeyler sığıyor. Burası villamızın giriş alanı. Şimdi burayı isterseniz kapatabilirsiniz. Yani işte buraya bir ayakkabılık, vestiyer tarzı bir şey de yapılabilir. Ama burayı böyle kullanmışlar. Girişten başlıyoruz. Şimdi villamızın girişinde villamızın giriş kısmında hemen sağda bir lavabomuz var. Alt katında bir yatak odamız var. Ebeveyn banyolu. Yatak odamız 10 metrekare civarında. Yatak başlığı, klima çıkışları hazır. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Banyoyu da size gösterelim.
Evet, banyomuza da baktık arkadaşlar. Banyodan sonra çok geniş ve güzel bir salon mutfağa geçiyoruz. Şimdi mutfak kısmından başlayalım. Mutfağımız ada mutfak şeklinde. Gerçekten çok güzel tasarlanmış. Yani şimdi buraya ne derseniz olur. Şimdi burada fırını, işte mikrodalga fırın için yer ayrılmış, set üstü ocağı, ankastre set, hepsi için yer hazırlanmış. Mutfak dolaplarının renkleri de çok güzel, malzemesi de çok güzel belli. Biz sizden videodan önce tabii bunları inceledik. Sizin için tekrardan videoda da anlatmaya çalışıyoruz. Burası da yemek masası için ayrılmış bir yer. Gayet geniş, 8 kişilik sığar diye düşünüyorum. Ada mutfağın da bakın altında dolaplar var. Onu da söyleyelim. Ada mutfağında altında böyle çekmeceli dolaplar var. Bunlar çok kullanışlı. Özellikle evdeki hanımlar bunu çok sevecektir diye düşünüyorum. Salonumuz da 45 metrekare civarında. Yani çok geniş bir kullanım alanı var. Mutfaktan sonra bir 45 metrekare daha bir alan var burada. Zaten kameradan da belli oluyor. Burası TV ünitemiz. TV ünitesinin üzerinde yine klima çıkışları var. Burada klima altyapısı hazır. Bütün odalarda hazır. Tek bir motordan kullanılıyor diye biliyorum. Ona bir tekrardan bakarız en son. Multi klima. O ne demek?
Yani hepsine veriyor ya, multi klima.
Evet. Multi klima sistemi varmış burada. Reji beni uyarıyor. Vardan uyarı geldi yine. Buradan bir bahçeye tekrardan çıkalım. Bu evin pimapenleri de özel. Linea Rosso sistemi. Öyle diğer basit evler gibi değil. Şu bahçeyi şöyle tekrardan bir gösterelim mi? Serhat. Serhat'tan rica ediyorum. Serhat yardımcı. Bana YouTube videosu çek çek diyen arkadaş. İnşallah kötü videolar çıkarmıyoruzdur. Burası da yan bahçe. Burayı göstermedik herhalde. Bu yan bahçeyi de gösterelim. Burada da yine palmiye ağaçlarımız var. Şöyle arkaya kadar gidebiliriz aslında. Oradan da deniz manzarası bir görünsün. Yani manzara her yerden var. Diğer evlerde de var. Köşede tabii bir tık daha iyi. Manzara köşe villada bir tık daha iyi. Şöyle manzarayı görebiliyor muyuz? Evet, manzara da görünüyor. Şimdi ben drone görüntülerini de ekleyeceğim bunun. Şimdi drone görüntüleri de var. Onları da izleyeceksiniz. Villamızın içine tekrardan girelim. Üst katta 3 tane yatak odamız var. Onları inceleyeceğiz. Alt katı bu kadardı. Alt katta salon, mutfak, bir yatak odası, ebeveyn banyoluydu. Bir tane de merdiven altı lavabomuz vardı. Bu kısım bu kadar. Üst kata doğru ilerleyelim. Merdiven genişliği çok güzel. Bakın onu da şöyle kameradan siz görün. Katlar arası dinlenme yeri mi diyelim? Mola yeri de var bak burada. <laughs> Evet. Şimdi merdivenden çıktığımız zaman burası da çok geniş. Bu alanın adını ben bilmiyorum ama burası da merdiven kovası diyor. Merdiven kovası diyor değerli başkanım. Burada da güzel bir aydınlatma var. Arka merdiven boşlukları buzlu cam yapılmış. Isıyı da kesiyor. Işığı da az mı alıyor? Az alıyor. Evet. Burada bir banyomuz var. Banyo lavabo şeklinde gayet geniş. Duşun içerisi de çok geniş. Çamaşır makinesi için buraya bir dolap yapılmış. Ama herhalde diğer odalarda da yer var çamaşır makinesini koymak için. O sizin tercihinize kalmış. Burada bir yatak odamız var. Yatak odamız, burası ana yatak odası değil ama çocuk odası, misafir odası gibi kullanılır. Ama yine genişliği gayet güzel. Burada yatak başlığı için bir yer bırakılmış. Üstünde klima boruları yine çekilmiş, klima altyapısı. Diğer odalarımıza doğru da geçelim. Başkanım size tabii odayı gösteriyor ısrarla. Ben biraz hızlı gidiyorum. Burası da ikinci yatak odamız. Bu oda gerçekten çok geniş. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Buraya işte gardırobu, yatağı, makyaj aynası gibi her şey rahat rahat sığar. Yatak başlığı çok güzel. Bu duvar kağıdı herhalde değil mi? Başkanım, boya mı duvar kağıdı mı?
İtalyan boya bence.
He?
İtalyan boya tarzı.
İtalyan boya tarzı. İtalyan boya kullanılmış ama çok güzel bir dokusu var. Böyle elleyince çok güzel hissettiriyor. Yatak başlığı dediğim gibi burası işte elektrik için yerler bırakılmış. Klima yine altyapısı hazır burada ve muhteşem bir manzarası var. Gerçekten çok güzel. Şimdi kameradan biz izleyince de fark ediyoruz. Kamerada net görünmüyor ama böyle canlı bakınca gerçekten çok güzel bir manzara var. Eğer gelip yerinde görürseniz beni anlayacaksınız. Şimdi diğer odamıza geçelim. Buradaki boya da aynı boya değil mi? İtalyan boya dediğiniz şey. Burada bir balkonumuz var. Arka cephede. Arka cephede bir balkonumuz var. Klima altyapısı dediğimiz o klimaların, bütün odalardaki klimaların toplanacağı yer burası. Tek bir motordan oluyor. Yani her tarafa böyle klima motorları gelmeyecek dış cepheye. Bir yerde toplanacak. Bir yere toplanacak. Şimdi burası da ana yatak odamız. Yani ebeveyn yatak odamız. Şimdi buradan girdiğimizde hemen sağ tarafta bir banyomuz var. Banyomuz geniş, güzel. Malzemeleri de çok güzel. Yani içerideki renk uyumu falan gerçekten çok güzel. Yani bu hava iyi hissettiriyor. Şimdi ben çıkayım, arkadaşım size banyoyu göstersin. Serhat Başkan'ın boyu 1.92 mi 1.93 mü? Boyu çok uzun, o yüzden ikimiz giremiyoruz.
Odalara bile zor sığıyoruz. Evet, burası da yatak odamız. Panoramik deniz manzaralı. İnşallah doğru söyledim. Panoramik deniz manzaralı. Gerçekten iki cepheden de manzarası var. Çok geniş, güzel bir yatak odası. Yani yatak odasını zaten görüyorsunuz. Burada önemli olan detay manzarası. Manzarayı Serhat Başkanım size tekrardan bir gösterir mi? Başkanım manzarayı gösterelim. Şu pencereden gösterelim mi? Bakın şu pencereden bir manzara görünsün. Şurada da çok güzel bir manzara var. Bölge çok hızlı gelişti. Takip edenler ve Didim'i bilenler iyi bilir. Bu bölgede birkaç sene önce villa sayısı çok çok azdı. Çok hızlı gelişti. Yani bölge çok hızlı gelişti. O yüzden değerlendi. Değerlenmede devam ediyor. Ama yine bölgeye bakınca Çeşme'ye, Bodrum'a, Kuşadası'na göre bakınca Didim'in fiyatları hala çok uygun. 26 milyon 500 bin TL'ye siz ne Bodrum'da, ne Çeşme'de, ne Kuşadası'nda, ne bileyim İzmir, Seferihisar, Sığacık taraflarında yer bulamazsınız. Yani takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Şimdi odamızın şu yatak başlığına tekrardan bir bakalım. Buradaki boya gerçekten çok güzel. Yani ben mi çok sevdim ya da çok mu güzel bilemiyorum ama gerçekten çok güzel görünüyor. Yine klima için alanlar hazır. Yani villamız böyleydi arkadaşlar. 4 tane villanın bir tanesi satıldı, 3 tanesi duruyor. Biz köşe olanı çektik. 26 milyon 500 bin TL'den fiyatlarımız başlıyor. Arkadaşlar villamızı tanıttık. Burada 4 tane villamız vardı. Bir tanesi satıldı, 3 tanesi duruyor. Fiyatımız 26 milyon 500 bin TL. Ciddi bir pazarlığımız var. Ciddi pazarlık derken 20 milyon liraya vermiyorlar. Yani öyle bir beklentiniz olmasın ama iyi bir pazarlığı olur. Bölge avantajlarını hiç bahsetmedik diye bir uyarı alıyorum yine. Şimdi bölge 12 ay yaşama müsait. Villamızın bir sokak arkasında ya da bir iki sokak arkasında kolej var. Burası marinaya yakın. Buradan bakınca marina da görünüyor. Yani bu tarz bir villa alacak birilerine bir marinada bir tekneniz olur. İşte çocuğunuzu özel okula göndermek isterseniz bölge çok iyi. Bu şekilde biz bu YouTube kanalını da yeni açtık arkadaşlar. Yani büyüklerimiz de var. Arkadaşlar dememizi yanlış anlamayın. Eğer bize abone olup destek olursanız bizleri memnun edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.